Ee, Evet, Galatasaray taraftarlarının beklentisi kuşkusuz Victor Osimhen'di. Bu da son buldu. Ne düşünüyorsun bu transferle ilgili?
Vallahi Galatasaray yüzyılı başlıyor diyebilirim. Ee, Osimhen zaten e, bizde kalacağını biliyordum. Ee, bizim Icardi'miz var. O ayrı bir mesele zaten. Osimhen de geldi. Çifte forvet güzel oldu. Ee, Leroy Sané'miz de var. Ee, bir de bu Kerem Aktürkoğlu gündemi var. Ee, Fenerbahçe'ye gitme gündemi falan.
Evet, Fenerbahçe transferi söz konusu şu anda. Şu an bir belirsizlik hakim. Geçmişte Galatasaray forması giymiş birisi olarak e, açıkçası Kerem'le ilgili ne söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim. Ben Kerem'i zaten bize ilk geldiği günden beri sevmiyordum.
Sebep nedir?
Sebep şöyle, e, adam egolu zaten. Hani egosu tavan yapmış. Yani ufacık bak mesela e, Osimhen'den bahsedeyim. Osimhen Al Hilal beş kere teklif geldi. Osimhen hepsini reddetti. Barcelona ile Manchester City ile adı geçti. Onu reddetti. Icardi öylesine. Yani Osimhen daha vefalıymış, öyle söyleyebilirim sana yani. Onun gidip gitmemesi hiç umurumda değil. Gitsin. Zaten Fenerbahçe bizim artıklarımızla idare etmeye alışkın. Sıkıntı yok yani.
Peki Galatasaray takımında en çok sevdiğin oyuncu kim?
Kuşkusuz Muslera. Ya Icardi'yi de seviyorum ama e, Muslera benim çocukluğum, gençliğim. E, Muslera'nın şu anki mevcut kadroda Icardi.
Yok, şu an şu anki mevcut kadroda. Peki bir aşkın olayımı söyler misin?
Söyleyeyim. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet gel bir sarayım aşkın olayım.
Kart.